Adventure puanımız altıya çıktı. Şimdi ne diyor? Meet Kaeya at the temple. Bu Kaeya ile tapınakta buluşacağız yine. Etrafta yine gezeceğiz. Manzaranın tadını çıkaracağız. Sağda solda malzeme görürsek toplayacağız zannediyorum. Biraz oyun yani keyifli geldi bana. Tamam, oyun anime gibi, doğru. Açık bir dünya çok iyi. Buna benzer bir oyun daha önce oynamamıştım açıkçası. Ha, evet. Ne oldu? Kalkanın bir işe yaramadı mı? Wingly. Öyle uzaktan ok atmaya benzemiyor değil mi? Ne oldu? Bitmediniz mi? Bitmemiş, gel. Gel o zaman buraya. Tamam, bunun da işini bitirdik. Mora çarpı yirmi iki. O neydi acaba? Evet, sandığı açalım. Ödülümüzü alalım. Topla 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 topla. Ne varsa topla. Şimdi ne tarafa gidiyorduk? Ne tarafa? Bu tarafa. Bu nedir? Mushroom. Etrafta bir şey var mı? Kaçırdığımız. Şöyle manzarayı da bir izleyelim.
Şuradaki mavi şey nedir? Alınacak bir şey mi? Yok. Amanın, amanın, amanın. Kaç, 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 uzaklaş. Aynen, rakibin defansını biraz kırdıktan sonra niye ölmüyor lan bu? Budur, kalkan yapıyormuş namussuz. Of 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 of, dondurdu bizi. Buz canavarı, korkunç buz canavarı. Buradan kaçalım bence. Hiç baş edebilecekmişiz gibi durmuyor. Ablacım orada durma da yardım et. Koloris, Kloris. Kaç kaç. Sen Koloris'le ilgilen yaratık. Bizi sonsuza kadar takip etmez herhalde. Aynen, hiç baş edebilecekmişiz gibi gelmedi bana. Biz yolumuza bakalım. Zaten burada yeterince öldüreceğimiz arkadaş var. Hemen sıçrayıp savunmasız kalmayalım. Oğlum bende kılıç var, size sopa var. Aklınızı başınıza toplayın çakallar. Hadi hadi. Evet tamam. Şimdi biraz da Liza'yı da tokatlayalım ha. Bu Liza, Liza'nın güçleri çok işe yaramıyor mudur? Nedir bunlarda? Şuna baksana adam. Geçi bu level on ikiymiş. on ikinci seviye bir yaratıkmış. Koş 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 koş. Bombalar geliyor. Koş Liza koş.
Tamam, sıra bizde, sıra bizde. Bunların level seviyesi bayağı yüksek ama bunları tokatlayalım. Puan kazanalım biraz. Bunlar bombayı attığı zaman yönümüzü değiştireceğiz. Ondan sonra evet şimdi geliyor mesela. At koçum, atın. Atın. Aynen şöyle kaçıyoruz. Ondan sonra hücum. Oo, yumruk da atıyormuş namussuzlar. Ben sadece ateş atıyorsunuz zannediyorum. Hadi biriniz gidin bari. Koş koş koş. Elinde patlasın o değil mi? Koş Liza, koş Liza. O darbeyi yememeliydik Liza.
Try not to enjoy this too much.
Hadi koçum. Tamam. Efektler vesaire gayet güzel. Evet. Nereye gidiyorduk? Yolumuza devam. O ne? Bir gölge. Bir an üstümüzü bir gölge kapladı. Ejderha zannettim. Evet, geldik mi? Burası mı? Evet, aşağı iniyoruz. Geldik. Kaeya geldik dostum.
You've arrived.
Sonunda geldin.
Come closer. Can you smell that?
Daha yakına gel. Bu kokuyu alabiliyor musun? Hiçbir koku alamıyorum.
Something must have happened in the temple.
Tapınakta bir şey olmuş olmalı.
I imagine there will be slimes, hilichurls, and whatever's giving Storm Terror extra power.
Bu Stormterror'ın ekstra güç veren bir şeyler olduğunu düşünüyorum.
Oh yes, it is going to be lively in there indeed.
O evet. Kesinlikle o canlı hala. Peki hala tehlikeli mi?
As bustling as it may be, no, I can't imagine it will be dangerous at all.
Belki tehlikeli olabilir. <sighs> Yok, hayır, onun çok da tehlikeli olabileceğini düşünmüyorum.
It's a pity that the Temple of the Wolf has been disturbed by such an atrocity. Let's head in.
Hadi gidip kontrol edelim.
No one makes offerings to the four winds anymore. Yet the old winds never vanish.
Four Winds'e dört kanatlıya artık herhangi bir teklif yapmıyor kimse diyor.
We need to clear out the temples.
Tapınağı temizlememiz gerekiyor.
For the four winds.
Bu The Four Wind Winds için e, tapınağı temizlemeliyiz diyor. Peki tamam. Gidelim. Evet diyor ki beşinci seviye bir şey lazımdır. Hmm. beşinci level'da biz varız. O halde biz gireceğiz. Mora. Evet. Yolumuza devam. Tapınakta da bir şeyleri temizleyeceğiz.
Let me show you how the Knights of Favonius conquer our adversaries.
Favonius şövalyelerinin nasıl fethettiğini sana göstermeme izin ver. Tamam. Patron sensin. Yani bizmişiz. Şimdi bu arkadaşın özelliklerini kullanacağız. Bakalım Kaeya'nın nasıl yetenekleri var. Kaeya.
Hmm.
Evet.
If I'm not mistaken, the end of the temple should be up there.
Eğer yanılmıyorsam tapınak orada son buluyordur.
Wait, how do you know?
Bekle, nasıl biliyorsun?
<laughs> Experience.
Ha ha ha, deneyim.
The kind of experience you get after years of dealing with things like this for others.
Yılların verdiği tecrübeyle böyle şeyleri biliyorum işte. Şimdi tabii ilk önce şu çakalları. If there is water around, opponents may become wet. Diyor ki etrafta su varsa diyor, rakipleriniz ne diyor? Wet, ıslanmak mı? Islanabilir. Cryo skills can freeze water. Ha, cryo yeteneği buzu dondurabiliyormuş. Hydro op Hydro opponents or opponents what that are wet. Elemental action. Neyse bu yaratıkları böyle donduracağız. Nasıl donduracağız bakalım. Şöyle bir suyun içine çekeceğiz bunları.
Dodge this!
Aynen. Oo, aa! Bunları dondurup işlerini bitireceğiz. Oo, aynen. Hadi.
Traveler, unless I'm mistaken, you don't seem to have a vision.
Oo, bu arkadaş güzel savaşıyor ha. Beğendim.
So how exactly is it that you're able to channel elemental energy?
Burada bir şey var mı?
It was a Strange phenomenon. Phenomenon.
Her şeyi toplayalım. Hiçbir şey bırakmayalım.
Uh, something strange happened.
Kaçırdığım bir şeyler olursa, olduysa yorumlarda belirtirsiniz. Evet. Bakalım burada neler varmış. Şurada evet bir şeyler aktif ettik. Şimdi alevli yeri nasıl geçeceğiz? A flamethrower diyor. Bu e, gördüğümüz ateşlerden bahsediyor. Bu ateş e, ateş ateşi ateş eden e, şeylerin ne diyor? Çekirdeğinden bahsediyor. Şunlardan bahsediyor herhalde. Şu şunları mı yok edeceğiz? Ne yapacağız? Dur bakalım.
Freeze!
Hmm, aynen bak işte şunlar, şunları yok etmekten bahsediyor. Bu alev püskürten şey. Şu Zamazon dolar. Bunları indire indire gideceğiz. Şu sandığı da boşaltalım. Şu küçük minnoş yaratıkları da tokatlayalım birazcık. Hadlerini bildirelim. Nerede öteki? Öldü mü? Tamam. Şunu da aynen işte bu kadar.
Freeze!
Freeze diyoruz. Bitiyor bu iş. Ateşi buzla çözüyoruz.
Ah, finally, we're here.
Şimdi şu rüzgarın üzerine atlayacağız. Bizi yukarıya doğru uçuracak.
Seems the path ends here. Let's use the wind currents to fly up.
Etrafta bir sandık falan var mı? Yok. Hadi bakalım, uçma vakti.
Oh.
Hadi bakalım. Oo, evet yeterince uçtuk. Şimdi şuraya da bir gelelim. Tamam. Bu ışıklı yerlere gidince bir şeyler aktif oluyor. Şunlarla da kapıyı açıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki birkaç tane yaratık tokatlamamız gerekiyor her girdiğimiz yerde. Yoksa ne anlam var değil mi? Beşinci seviye bir yaratık. The blue stone in the center of the room. Odanın içi merkezindeki mavi taş Hydro amberiymiş. Breaking it will make it rain. Onu e, serbest bırakmak yağmur yağmasına sebep olur. Her şeyi ne diyor? Islak hale getirmeye yarar gibi bir şeyler diyor şimdi pekala.
Dodge this! Don't push your luck.
Push your luck.
Çekilin, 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 çekilin.
Water! We can use this to put out fire.
Aynen işte aynen bundan
Good idea. That's some keen observation.
aynen işte bundan bahsediyordu. Bunları yağmur yağdırıp
We should get Jean to give you a title and make you a knight.
sonra bunları buza çevirip rahat bir şekilde yok etmemizi tavsiye etti bize. Biz de tavsiyelerine uyduk ve başardık arkadaşlar. Tapınağın sesini duyuyor musunuz? Ses geliyor. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Şimdi ondan bahsediyor. Underwater spikes make the area too dangerous to swim through. Suyun altındaki bu ıvır zıvırlar burada yüzmeyi tehlikeli hale getiriyor. Burayı dondurma yeteneğiyle, e, dondur diyor, cryo yeteneğiyle dondurup güvenli bir şekilde karşıya geçmemizi sağlayacağız. Yani geliyoruz şuraya. Şurayı donduruyoruz. Olay bu işte.
Speaking of, did you know?
Şimdi şurayı donduracağız.
Storm Terror was once one of the four winds. I'm not aware of the exact details.
Sonra hop atlayacağız. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
If you're interested, you can ask the acting Grandmaster about it.
Bu kadar basit. Bu arada alt yazıları kaçırdık. Evet. Etrafta sandık var mı? Yok. Yolumuza devam ediyoruz. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu. Ha, kapı açılmış. Kapılarımızı ardına kadar açıyorlar. Şimdi bu,
Is that the thing that Storm Terror is using to gain its power?
bu Storm Terror'ın kullandığı güç kaynağı bu mu acaba diyor.
Seems probable. Let's deal with it.
Mümkün olabilir. Şimdi gidip anlayacağız. Aha da kırdım.
Bravo! What a performance!
Bravo. Ne performans sergiledik ama diyor.
You are, to my surprise, a well-trained knight.
Yani benim için çok sürpriz oldu bu işler.
The battles you just fought were sights to behold.
<sighs> Teşekkürler. That's nice of to say. Bunu söylemen çok hoş.
<laughs> I see you already have the knightly virtue of modesty.
<laughs>
Stories of your heroic deeds to save Mondstadt from destruction shall be known throughout the City of Freedom, well into the future. Please do visit me at our headquarters when you have the time.
Zamanınız varsa benimle birlikte bu headquarters'ı ziyaret etmenizi rica ediyorum. Lütfen.
I also know a lovely tavern, if that's more your thing.
Tamam reis.
Quite rewarding, no?
We've seized another temple from Storm Terror's grasp.
I can take care of the rest here. You go take care of other things while I'm at it.
See you later then. Bye-bye.
Sonra görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Kendine iyi bak.
There's no way Hilichurls organized an ambush like this themselves. Not with their limited mental capacity.
Bu da nesi? Eyvah eyvah.
Thus you were behind this.
Bunun arkasındaki sen miydin? Pis yaratık. Yam yam. Gohos Chiho Bohom büyü yapıyor. Büyü yapıyor bize. Eyvah. Evet, şu an harika bir sahneye eşlik ediyoruz. Sanırım bir karakter daha açılmak üzere. İşte adamımız geldi. Yeni adamımız.
Knights of Favonius, always so inefficient.
İşte Favonius Şövalyesi.
Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting.
Çok etkilendim. Güçlü bir arkadaş daha geldi. Constellations. Constellations. yirmi karakterle daha tanıştık. Sonunda.